Evet sayın seyirciler, iyi günler. Bugün İsa Demir ve Ajax maçıyla beraberiz. Tekrardan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Ve İstanbul depreminde etkilenen vatandaşlarımıza da geçmiş olsun diyorum. Yazı tura atılıyor şu an, hakem yazı tura attı kaptan Yunus ve Ege. Evet, İsa Demir geçen çıktığı maçta bu ligdeki ikinci maçı ve ilkinde mağlup olmuşlardı. Büyük farkla. Bugün tekrar ikinci maçına çıkıyorlar. Kenarda Hüseyin Hoca ve İsa Demir'in teknik heyeti.
Hazır mısın?
Hazırım hocam. Evet, maç başladı. Oğulcan'la Yunus ileri vurdu. <laughs> Yunus'un topu dışarıda. Yunus topu dışarı attı. Yunus'a moral alkışı. Seken top. Yunus orada gitti. Yunus topu açtı Oğulcan'a. Oğulcan geri oynadı. Ters bir vuruş. Burak. Kaleci Burak uzaklaştırıyor. Tekrar top Bülent'te. Bülent. Bülent uzaklaştırdı. Oraya giden Salih. Tekrar top Anıl'da. Güney oynadı. Güney. Cem. Ege, özür dilerim. Ege. Evet, iki takıma da kenardan direktifler geliyor. Altay oynadı. Mert Arı Oğulcan ayağından kaçırdı. Burak ayağıyla kurtardı. Burak. Oğulcan. Bülent. Uzaklaştırdılar. Bülent vuramadı. Ege vuramadı. Burak kurtardı. Burak. Burak. Bülent'e. Bülent. Bülent'ten Yunus'a. Yunus. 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 Yunus ilerliyor. Yunus. Yunus. Yunus ilerledi. Pas Salih. Açıldı ayağından top. Kaleci. Moral alkışı takımına İsa Demirci tarafından. Oğulcan vurdu. Kaleci çıkardı. Kaleci tuttu, yakaladı. İsa Demir taraftarları takımına destek vermeye devam ediyor. Altay. Oğulcan girmeye çalıştı. Cem. Salih girdi. Yunus. Yunus vurdu. Yunus vurdu ve gol. Yunus. İsa Demir 1-0 önde.
Aynen böyle.
İsa Demir Yunus'un golüyle 1-0 önde. Tekrar Anıl'la başladı. Ege. Geldik. Ayağından kaçtı Doğan. Oğulcan aldı. Yunus'a. Yunus. Yunus Salih'e. Salih. Tekrar Yunus'a karşı karşıya. Yunus ve ikinci gol. Yunus. İsa Demir 2-0 önde.
Hüseyin Hoca takımı çalıştırmış. İlk mağlubiyetten dersini almış. Yunus'u daha efektif bir şekilde kullanıyor. Yunus da tabii bunları değerlendiriyor girdiği pozisyonları. Burak oynadı. Doğan'a, Doğan. Ege. Doğan. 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 Orada bir Semih müdahalesi. Kaleci açıldı ama İsa Demir'in ağlarında top. Anıl'ın golü. Fark 1'e iniyor. Anıl topu santra noktasına koydu. Fark 1'e indi. Bakalım İsa Demir ne yapacak? Ege. Ege'den pas Anıl. Anıl'dan Oğulcan'a bir çalım. Vurdu. Doğan vuramadı. Tekrardan Oğulcan'ın bir müdahalesi var orada. İsa Demir savunması dikkatli. Vurdu. Oğulcan'dan. Vurdu ve Cem gol. Ajax beraberliği yakalıyor. Cem'le 2-2. Burak çıkardı Yunus'a. Yunus. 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 Salih desteğe geldi. Yunus yerde. Hakem devam dedi. Anıl. Anıl çekti. Vurdu Ege. Burak çıkardı. Yunus alamadı. Anıl. Oğulcan topu sektirdi. Tekrar orada Doğan. Doğan vurdu ve gol. Sağ köşeye. Ajax 2-0 geri düştüğü maçta 3-2'yi buluyor. Doğan'la. Ajax 3, İsa Demir 2. İlk yarının son 5 dakikası. 3-2 Ajax üstünlüğü var. Altay. Peşinde Bülent. Bülent'in baskısı. Altay topu kaybetmedi. Cem. Cem. Anıl. Anıl. Tekrar Ege'ye. Ege. Ege. Ege vurdu. Burak çıkardı. Burak. Burak kontrol etti topu. Bugün önemli kurtarışlar yaptı. Evet, hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarı Ajax 3, İsa Demir 2. İkinci yarı kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yunus. Yunus çevirmeye çalıştı. Cem orada müdahale etti. Altay. Altay açtı oyunu. Oğulcan'da top. Oğulcan. Oğulcan. Oğulcan vurdu dışarıda. Mert Arı'nın müdahalesi. Mert Arı kaptı topu. Mert Arı'dan bir çalım daha. Mert Arı ilerliyor. Mert Arı. Mert Arı da kaptırdı topu. Cem'in müdahalesi. Tekrar aldı orada Bülent. Top bir oyuncuda bir oyuncu. Mert Arı. Mert Arı vurdu dışarıda. Korner.
Burak direktiflerini verdi oyunculara. Vurdu. Oğulcan'ın kafası ve gol! İsa Demir beraberliği yakalıyor. Oğulcan'ın kafa golüyle 3-3. Ege topu kaybettiler. Önde kaybettiler. Ege vurdu dışarıda. Az farklı dışarıda. Burada bir Altay. Yağmur çok hızlandı. Cem. Oynadı Ege'ye. Ege vurdu dışarıda. Cem çıkart topu. Ege'ye. Ege. Ege geçti. Ege Ali geçti. Ortaya. Doğan vurdu son anda savunma. Elle oynama itirazı uzaklaştırdı. Penaltı. İsa Demir'e karşı penaltı. İsa Demir aleyhine. Elle oynama dedi hakem. Evet, orada hakeme itirazlar var. Hakem penaltı kararını verdi. Oğulcan orada itiraz ediyor. Orada bir gerginlik var.
Hoca vara git var. Hocam vara gidin vara. İlk başta el vardı ya. İlk başta onların elinde değil.
Evet, penaltıyı Altay kullanacak.
Kaleci değişikliği.
Maçın son dakikalarında İsa Demirspor için üzücü bir penaltı.
Kaç dakika vardı?
Doğan topun gerisinde. Doğan. Doğan vurdu ve gol.
Vallahi yarak gibi vurdu ha.
Ajax 4-3 öne geçiyor. Süre oynamaması konusunda uyarıda bulundu kaleci. Mert Arı aldı. Mert Arı. Oğulcan ani bir atak şansı. Topu kaybettiler. Devam. Burada bir faul var. Evet, Salih'e bir faul. Salih'in bileğine doğru bir faul yapılmış. Hakemin elinde kırmızı kart görüyorum. Anıl'a kırmızı kart. Anıl. Anıl bilek temas, kırmızı kart. 6 kişi Ajax. Evet, hakem düdüğümle beraber dedi. Yunus. Yunus geldi. Yunus vurdu dışarıda. Yunus. Kenardan Yunus'a moral.
Evet, son bir atak belki İsa Demir için. Sonra maç bitebilir.
Uzatma yok. Penaltıda zaten 2 dakika durdu.
5 dakika uzatma istiyoruz.
Bülent topun gerisinde. Bülent ceza sahası hareketli. Bülent vurdu dışarıda. Ve hakem maçı bitiriyor. Ajax maçı 4-3 kazanıyor. Ajax hanesine 3 puanı yazdırdı.